Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Yanımda Beril var. Beril, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, daha önceki YouTube'daki o kısa videolarımda Beril oynamıştı. Beril, hatırlıyor musun?
Evet.
Beril oyuncu olarak oynamıştı. Şimdi ilk defa şey olarak oynayacak. Yani yanımda olarak oynayacak. Arkadaşlar, bugün facecam'i açmayı düşünüyorum. Ama açsam açmasam mı bilmiyorum. Beril, ne oynayalım?
Ne oynayalım?
Arkadaşlar, biz ne oynayacağımızı bulana kadar ben hemen bir videoyu kesiyorum. Arkadaşlar, bir yandan da facecam'i açıp oynayacağım.
Uzay, bana gir.
Ama sonra kapatacağım tabii facecam'imi. Beril, yüzünü göstermemi istiyor musun?
Zaten gösteriyorsun. Benimkini de göster, hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar, bu da Beril.
Selam.
Beril'den <laughs> selamını da aldık Beril'den. O zaman videomuza başlayabiliriz. En son ben bu kadar büyümüştüm. Beril, bana bak.
Ben yeni başladım. Yeni başladım. O ben büyümüşüm ya. Bakayım neredesin?
Beril, küçücüğüm. Bak.
Küçücük.
Küçücük değilim ama. Dın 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 dın.
Az önce beni ezen sen miydin? Sen miydin? Sen miydin?
Ben ne yiyorum? Harbiden ben ne yiyorum şu an anlamadım. Bu ne? Pırasa mı? Ha, pasta herhalde. Şuraya alalım. Arkadaşlar, oyun oynarken facecam'imi buraya çekeceğim. Şunu da görebilmem için. Tamam. Ben bunu böyle yay bitiririm. Arkadaşlar, facecam'i ben kapatayım mı kapatmayayım mı? Utanıyorum çünkü. Çünkü facecam'i açmaktan utanıyorum. Bir kere yüzümü göstermiştim. Utana utana göstermiştim. Bütün facecam'le videolarımı utana utana göstermiştim. Ben şimdi birazcık korkuyorum. Arkadaşlar, senin ekranı. Neyse.
Arkadaşlar şurada volkan yeri var. Oraya gideceğim.
Uzay, şu anda ben öyle bir yiyecek aldım ki ağzıma soktum.
Arkadaşlar <laughs> Beril çok değişik bir yiyecek almış. Waffle almış, ağzına giriyor. Daha yemeden ağzına giriyor Beril'in. Arkadaşlar tam gözükmedi ama.
Oldu kadar.
Olsun. Zaten anlattım. Anladılar.
Herhalde.
Anladınız mı anlamadınız mı yorumlara yazmayın. Yazın. Yazmayı unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.
Unutmazsın.
Bak burası çok iyi veriyor.
Yaparım ha.
28 milyon veriyor burası.
Unutursanız kötü yaparım he.
Arkadaşlar facecam'i kapatmak istedim. Oha! Beril bana bak.
Ben de volkana gideceğim. Nerede acaba?
Büyümüşüm ya.
Gördüm.
24.1 milyar para.
Nasıl alıyorsun onu?
Buradan ben böyle değişik şeyler alırım. En aşağı ineyim, en pahalısından alacağım. Bu ne? Muz. 209 milyar. Bu ne? 99 milyar. 58, 36, 18. Tavuk. Tavuk aldım. Oley tavuk. Teki şimdi 42 milyon veriyor. Acaba Volcano'ya gitsem ne kadar verir? Gideyim arkadaşlar ben bir Volcano'ya. Aa, Koya'ya gidebiliyor mu istersen? Bakayım. Merak ettim. 10 TL mi? İyi akşamlar abi. Bak burası daha iyi veriyordu. Öyle hatırlıyorum ben. Ana hemen doldu. 29 milyar. O 99 milyarlık şeyi alacağım. Kafama taktım ben onu. Arkadaşlar hemen gideyim. Sandığa yaklaş. Bu. 2.5K. Hiç dağıtmadı para. Desert'a gideyim. Desert'te herhalde orası. Desert. Ne bu mu? He, bunda ben böyle iyi para veriyordu. Arkadaşlar bu arada oyunun adı Eating Simulator, girip siz de oynayabilirsiniz.
Lan hemen doldu. Desert'a gidince hemen doluyor. Lan o ne? Çok iyiymiş.
Nereye gidince hemen doluyor?
Desert'a gittim hemen doldu. Ben de bilmiyorum işte. Bir yere gittim. Bayağı bir yemek kasınca gelebiliyorsun. Bu arada ben çıktım, başka bir oyun oynayacağım.
Ben de çıkacağım.
Ben de bu oyundan sıkıldım. Ama güzel oyun arkadaşlar. Girip oynayabilirsiniz. Ne oynayalım?
Bilmem.
PUBG oynayalım mı?
Bende yok. Ben sevmiyorum onu.
Brawl Stars.
Brawl Stars oluyor.
Minecraft. O da yok.
Evet, o da yok.
Ne oynayacağız o zaman? Ne oynayacağız yani?
Minecraft yani bir tek telefonumda var. Telefonumu dışarı takmam lazım. Şarj aletimi de sana verdim, öyle öyle.
Ne oynayalım?
Öyle öyle böyle öyle.
Arkadaşlar biz ne oynayacağımızı bir bulalım. Geri döneceğiz. Bye bye. Arkadaşlar ben böyle bir oyun buldum. Böyle bir oyun deneyeceğim. Bu oyunu deneyeceğim. Nasıl bir oyun çok merak ettim. Beril sen de gir istersen bana.
Adı ne?
Gir bana Beril.
Sen gözükmüyorsun bana.
Şöyle yap.
Ben biliyorum da böyle basınca gözükmüyor. Ha tamam. Oldu.
Arkadaşlar Sonic'li bir oyun. Oyun niye hala yüklenmedi? Ne yapacağım ben? Bu bildiğin Sonic oyunu. Aha.
Ne?
Şurayı bir açabilir misiniz? Bir saniyeliğine.
Açarım.
Burada ben ayağımı kapatabilirsiniz Didem.
Diyorum. Arkadaşlar az önce bir şey aksilik oldu da. Ben şimdi bu oyunda ne yapmam gerektiğini anlamadım. Bu oyunda ben ne yapacağım?
Allah Allah. Bilmiyorum ama.
Her şeye tıklıyorum.
Ben tıklayacak ne kadar fazla şey olabilir ki? Tuş olabilir ki?
Ne oluyor? Ben bu oyundan bir şey anlamadım. Ben bu oyundan çıkıyorum.
Uzay ben bir şeyler yapıyorum.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Problem. Ama ben de bir şey anlamadım ama bir şeyler oluyor.
Benim anladığım hiçbir şey yok bu oyun.
Allahu Ekber.
Ne oynasam bilemiyorum ki. Arkadaşlar PUBG oynayacağım diyeceğim de. Beril sevmiyor PUBG. Beril'le birlikte oynamamız lazım oyunları. Beril'de PUBG olmadığı için ve PUBG sevmediği için. Ne oynayacağız? Arkadaşlar kesiyorum videoyu. Arkadaşlar Speedrun 4 diye bir oyuna girdim.
Bu da ben de bug'a girdi.
İnşallah bu oyunda şunu değiştirebiliyoruzdur.
Galiba. Neyi?
Dinamik Tomstick.
Uzay sen niye küçücüksün? Ha, tamam bilirsin.
Aga be.
Ne yapıyorsun be?
İlla böyle yapmam lazım.
Nasıl?
Şurada küçük şey var. İlla onu yapmam lazım. Hadi. Zıp. Allah zıp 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 yap zıp. Aa! Aga be.
Ben niye hala yavaşım?
O şey sarı çizgiden geçtiğinde hızlanıyorum.
Ha, tamam oldu.
Aa, ne oluyor? Heh. Tamam, geri döndüm.
Ha.
Nani nani nani.
Yaşıyorum, yaşıyorum, yaşıyorum.
Uçuyor yıldızlara bir hayan haymanın baba nerede? Arkadaşlar böyle çok komik bir şey olmuş. Tabii şu an gösteremiyorum. Çünkü işte göstermeye beceremiyorum. Ne oluyor? Kız müziği.
Ses geldi.
Kız müziği telif. Telif. Müzik demek telif.
Saldım.
Müzik demek telif demek.
<laughs>
Bu bölümü geçtim.
Ben daha geçemedim.
Ama böyle oynamak zor.
Nasıl oynamak?
Oyundan hiçbir şey anlamadım, yine çıktım.
Zıplayacağım, parkur yapacağım işte.
Ben o oyunu oynamıştım. Beril Murder Mystery 1v1'e var mısın?
Ha?
Murder Mystery 1v1'e var mısın?
Ha?
Murder Mystery 1v1 istiyor mu?
Ha? Olur.
Tamam. 10 Robux vereceğim. Benim VIP serverım en son kapatılmıştı.
1v1 mi?
Hı. Sadece ikimiz.
Normal de girer. Normal de girerse o zaman kötü olur. Normal gir.
Hayır ya, normal yapmayalım.
Tamam.
İkimiz kapışacağız.
İşte o zaman sıkıcı olur.
Hayır, kim daha iyi ona bakacağız.
İyi tamam.
İyi, bunu da mı yapamayacağız?
Umarım yine kazıklanmazsın.
Üf, bunu da yapamadım. Ne oynayacağız?
Ulan yine açtı sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Devam ediyoruz.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? O Sefik, bunu merak ettim ya.
Neyi?
Gireceğim.
Ben de sana gireceğim.
Bu oyunu merak ettim. Boss mu var? Ne boss'u abicim?
Ben de geliyorum.
Arkadaşlar Beril de geliyor. 12 dakika olmuş. Hı? Ne oluyor? Bu ne? He.
Hı?
Ne oldu? He, tamam.
Hı?
Tamam geldim.
Tamam.
Ne yapacağım?
Görev istiyorum.
Ne yapacağım ben?
Bu ne? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ne açtım ben?
Bir şey anlamadım.
Ben de bir şey anlamadım da. Ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Lan ne yapıyorum? Dur, yanlışlıkla boyama şeyini açtım. Sileyim şunu. Heh, sildim. Buradan nasıl çıkılıyor? Ne oluyor?
Ben de anlamıyorum ne oluyor.
He. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ne oluyor? Kapkaranlık oldu. Ben bir yere girdim. Ne oluyor?
Ne oluyor abicim, neredeyim ben?
Ne yapıyorum ben şu an? Hiçbir şey görmüyorum. He.
Allah.
Tek kare. Tek kare. Tek kare.
Tek kare.
Tek kare. Tek kare. Tek kare. Tek kare. Tek kare. Facecam yine geldi.
Ne yapacağız?
Facecam yine geldi. Arkadaşlar arada böyle facecam açacağım. Ha, tek kare.
Ne olacak?
He, başlıyoruz. Başlıyoruz.
Allah, niye tek kare seçtik biz?
Ne yapacağız?
O uzay.
Birleştir. Ne yapacağım? Oha!
O
Anne!
ne oluyor?
Ne oluyor bende şu an? Bir şeyler oldu. He.
Bende de bir şeyler oldu. Aşağı mı atlasam atlasam ne yapacağım?
Atlama.
Düştü mü?
Atladın mı?
Hayır.
Tahtayı aşağı ettim ben.
Hangi tahtaya?
Ne oluyor şu an? Adam buraya çıkmış.
Uzay az önce Doktor Eggman'in galiba robotlarından biri bize bakıyordu. Ona benzer bir şey bakıyordu.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bu ne? Bulut geldi. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Hayatta kalmaya mı çalışacağız?
Galiba.
6 kere 8.
Yok artık. Bana gelmedi öyle bir şey.
6 kere 8 kaç?
Aa.
Dur. 58 42 galiba. Lan.
Öldün.
Bir tane matematik sorusunu bilemedim diye ölünür mü ya? Bu böyle bir parkur buldum.
Hilekar parkur. Bak hemen de inandıracağım he. Hop. Gidiyorum. Hop buna iniyorum. Hop geliyorum. Zıplıyorum, zıplıyorum. Parkur prosu. Ya. Parkur prosuyum dedim. Öp. Allah'ım ya. Habire unutuyorum. Nereye gidiyorum ben acaba? Aa, borular var burada. Burası neresi aga? Aga bura nere aga? Aga korkutmayın beni. Bak ödünüzü pat.
Ne oluyor?
Ne oluyor, ben de şu an hiçbir şey anlamadım.
Uzay istersen çık. Bence çıkalım bu oyuna.
Bence de. Galiba.
Vallahi ben çıktım. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.